A Milli Futbol Takımı 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası öncesi İtalya ve Polonya ile oynayacağı özel maçların hazırlıklarına yaptığı antrenmanla devam etti. Türkiye Futbol Federasyonu Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde yapılan antrenmanın bir bölümü basına açık gerçekleşti. Antrenman düz koşu ve ısınma hareketleriyle başladı. Antrenman yarım sahada yapılan çift kale maçı ile devam etti. Antrenman basına kapalı taktik çalışmaları ile sona erdi. Fransa'da düzenlenecek 2024 Avrupa Ampute Futbol Şampiyonası'nda mücadele edecek milli takım ile Uluslararası Lösemili Çocuklar Haftası'nın 23. yılı sebebiyle LÖSEV'den çocuklar da antrenmanı ziyaret ederek milli futbolculara moral verdiler.